Herkese merhaba. Ben Webtegra ekibinden Musa. Bu videoda sizlere fiyat seti nasıl tanımlanır bunu göstereceğim. Öncelikle admin işlemlerine geliyorum. Ardından burada gördüğünüz genel ayarlara gelerek fiyat seti tanımları ekranımı açıyorum. Bu ekranda fiyat seti açmak için buradaki mavi butona tıklayarak buraya fiyat setlerimi yazıyorum. Örneğin ben liste fiyatı yazdım. Ardından buraya trendyol fiyatı, ardından hepsiburada fiyatı yazdım. Bu kadar yeterli şimdilik. Peki bu fiyat setlerini nerede kullanacağım? Şimdi o ekrana geliyorum. Buradan arayüz işlemlerine tıklayarak pazar yerleri diyorum ve buradaki trendyol işlemlerine tıklıyorum. Burada gördüğünüz fiyat ayarları kısmında bu fiyat setlerini kullanacağız. Liste fiyatına liste fiyatını eşitliyoruz. Satış fiyatına ise trendyol işlemlerinde olduğumuz için trendyol fiyatını yazıyoruz. Aynı şekilde hepsiburada da N11'de de PTT AVM için de bunları yapmamız gerekiyor. Tabii bu güncellemeleri yaptıktan sonra güncelle butonuna basmayı unutmuyoruz. Yoksa buradaki seçimimiz değişmez. Peki bunları yaptık. Bizim ne işimize yarayacak? Ürün kartı içerisinde fiyat seti tanımlarımızı kullanarak fiyatlarımızı gireceğiz. Burası önemli. Ürün kartı içerisinde kullanacağız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.